Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolunda, istediğiniz gibi gidiyordur. Mutlu, huzurlu günler diliyorum herkese. Bizleri soracak olursanız iyiyiz çok şükür arkadaşlar. Güne bu güzelliklerle uyanmak çok çok daha iyi oluyor. Ya o kadar güzel çiçekler var ki burada ve hepsini tek bir renk yapmış olması annemin çok hoşuma gitti. Bakar mısınız şu kaktüslerin güzelliğine? Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar daha da fazla açmış arkadaşlar. Ama e, annem hani bende biraz kaldığı için e, çiçekler dedi birazcık kendini verdi ama yavaş yavaş tekrardan böyle yükselişe geçmiş moddalar. Benim favorim özellikle de şu. Gerçekten çok güzel görünüyor ve bir de yine aynı şekilde bu da çok güzel arkadaşlar. Bu kısım böyle. Hepsi tek bir düzenekte. Ya böyle olunca karışıklık olmuyor. Çok güzel görünüyor. Şöyle saksılığı. Saksılığını da yanılmıyorsam sorar bir daha öğrenirim ama büyük ihtimalle A yüz bir'den aldığını hatırlıyorum. Şöyle. Trabzon'da çünkü Ikea yok. Bu Ikea'nın meşhur saksılığından bir tanesi. Şu şekilde. Aşağıda da orkide var arkadaşlar. Yine kaktüs var. Hemen size şöyle kaktüsü göstereyim. Şu şekilde. Bunu da, bunların hepsini annem kendisi dikiyor. Mesela hazır aldığı falan genellikle olmuyor. Hepsini kendi el emeğiyle dikiyor. Yine orkideyi dikti arkadaşlar. Menekşe de şu kenarda. Şöyle. Çiçek aşkına bir tane daha kaktüsü var. Bunların hepsi de bu arada porselen. Tabii porselen de şık duruyor. Hemen size şimdi diğer kaktüsü göstereyim. Şuradaki kaktüse bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar uzamış, büyümüş. Şöyle göstereyim. Onun yeri burası, kuşların yanı ama annem dedi ki buradan alacağım onu çünkü tavana kadar vuruyormuş. O yüzden şöyle çevireyim onu da. Gerçekten kaktüslere çok iyi bakıyor annem. Televizyon sehpasında oturma odasının üstüne bunlardan koydu annem şöyle. Ama gerçekten çok güzel görünüyor. Bunlar da çok güzel ışık veriyormuş. Şöyle dalga dalga. Hani normalde ben görüyordum ama bu kadar güzel ışık vereceğini tahmin etmezdim. Bayıldım bunlara. Şöyle bir köşeye bunu, diğer köşeye de bunu koyuyor. Hem az hem de öz eşya olmuş oluyor. Şöyle sizlere göstereyim. Yani te-, toz alırken falan da çok rahat olur diye düşünüyorum ben. O yüzden bence burayı çok güzel dekore etmiş. Burası zaten günlük olarak kullandığı yer. O yüzden tam böyle günlük vakit geçirmeye odaya uygun çok güzel bir dekor yapmış.
Şimdi fark ettim arkadaşlar. Ben bunu normalde züccaciyelerde görüyordum ama bu kadar güzel dekor oluşturabileceğini tahmin etmemiştim açıkçası. Sizler de bunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Böyle e, dekorasyon ürünleri satan A V M'lerde, züccaciyelerde rahatlıkla bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü ben de birkaç kere görmüştüm bu modeli. Mesela şöyle göstereyim sizlere. Bunu üç şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz bunun içerisine mumluk koyabilirsiniz. İsterseniz bunu sade olarak kullanabilirsiniz. Sadece içerisine mum değil başka bir şey de koyabilirsiniz. Yine bunu yerde falan da kullanabilirsiniz. Yani sıkıldığınızda birçok çeşitte kullanabilirsiniz. O açıdan da çok kullanışlı bence. Burası evin en sevdiğim köşelerinden bir tanesi arkadaşlar. Aile köşesi. Böyle sehpanın üzerine annem çok güzel dekore etmiş. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bilmeyenler için söyleyeyim bu arada. Biz iki kardeşiz. Abim var, Ankara'da yaşıyor. Evli, Eylül ayında altı senelik evli olacaklar. Rabbim huzurlarını, mutluluklarını eksik etmesin yuvalarında inşallah. Duygu ablayla birlikte. Ben abla diyorum, yenge diyemiyorum çünkü çok samimiyiz, böyle sıcağız. O yüzden sanki yenge olunca biraz soğukluk mu oluyor ne bileyim. O yüzden ben abla demeye alıştım. Abla diyorum. Gerçekten bir ablam kendisi. Şöyle bakın çok güzel şey yapmış. Çiçekle birlikte. Burada da bizim düğün albümümüzden bir tanesi. Şu şekilde göstereyim size. Ben ve Memoli. Böyle iki çocuk, iki kardeş. Çok güzel dekore etti. Burada da yine krem rengi örtüsü. Şimdi kahvaltıda çok pratik, benim de annemden öğrendiğim bir tarifi yapıyoruz. Annem şimdi e, makarnalarımız dünden kalmıştı. Mesela makarnalarınıza yazık olmasın diye çok güzel bir tarif öğretti bana. Tavada makarna böreği.
Evet, çok güzel oluyor.
Tüm malzemeleri içerisine ekledik arkadaşlar.
Eklediğimiz malzemeler peynir, yumurta, iki tane yumurta, iki kaşık un, tuz, çok azıcık tuz koyuyorsunuz. Karıştırıyorsunuz böyle. Güzel yediriyorsunuz malzemeyi.
Maydanoz ve makarnamız da var tabii. Onlar ana şeylerden bir tanesi. Şimdi bunu bir güzel çok az yağda tavada kızartacağız.
Evet.
Tavanın içerisinde kızarmasını bekliyoruz. Kızardıktan sonra ters çevireceğiz. Diğer tarafta kızaracak ve daha sonra servise hazır. Ve makarnamız hazır. Görmüş olduğunuz gibi görüntüsü de tam böyle börek kıvamında bu şekilde.
Ve görmüş olduğunuz gibi kahvaltımız hazır arkadaşlar. O zaman bizlere afiyet olsun. Evet, sezonun ilk denizini açacağız. <laughs> Bu kısım pufların olduğu kısım. Şu arkada da ahşap evler var. Ahşap evlerde de günübirlik kalınıyor. Şöyle iki kişilik, üç kişilik yerler. Şu şekilde gerçekten çok güzel görünüyorlar. Aşağısı da zaten şöyle deniz arkadaşlar. Puflarda oturalım dedik. Daha sonra deniz kısmına geçeriz diye ama şu kahve sunumunun şıklığına bakar mısınız? Kaktüs bardak. Bayıldık. Çok güzel. Bu arada biz sadece ikimiz geldik. Annemle babam böyle anne baba saati yapın, siz birazcık dinlenin dediler. Sağ olsunlar. Allah razı olsun onlar da. Biz de böyle bir iki saatliğine şöyle bir hemen evimize de çok yakın zaten. Şöyle bir hava alıp eve geçeceğiz. Mira da uyuyordu. Bütün her şeyini ayarladım. Annem babam zaten onun yanında. Şöyle kısa bir, çok minik bir ara verdik. Anne baba saati. Şu evin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Burası yoktu. Yeni yapılmış. Bakın buraları böyle villalar yapılıyor. Ama mükemmel ya. Bayıldım gerçekten. Çocuklar için çok güzel oyun alanları. Hayalimizdeki evler. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Ya ben bu kadar büyük ev istemem açıkçası ama böyle müstakil ama böyle mütevazi şeyleri seviyorum. Mesela arkasındaki e, bina çok güzel. Hani hem çok büyük değil, bu biraz ultra ultra lüks ama hemen şu kısmında deniz var. Yani e, çok çok güzel. E, hemen e, şuradan denize girebiliyor. De, rüzgarı tadını alabiliyor. Bakın şurada oturabiliyorlar. Ama çok göz önünde bir yer. Yani bu tarz yerlerin de böyle çok göz önünde olması birazcık göze giriyor sanki. Bilmiyorum, sizler ne düşünüyorsunuz? Hani böyle yerler olursa sanki böyle biraz daha gözlerden uzak. Çünkü buraya herkes geliyor. Bakın burası halk plajı mesela. Hani herkesin görebildiği yerler, ne bileyim, olan var olmayan var. Yani ama muhteşem yerler. Gerçekten çok güzel. Şu üstteki e, yine küçük küçük villalar var. Oralar daha mütevazı yerler. Bakın buraya da yapmışlar. Ben şok yani. Gerçekten buralar bayağı dolmuş. Karadeniz değerleniyor. Özellikle de Trabzon'da çok fazla Arap var arkadaşlar. Araplar doldurdu Karadeniz'i. <laughs> Mehmet de denize bakıyor. Gideyim ben de onun yanına. Memoli, fotoğraf mı çekeyim sana? <laughs> Çekeyim mi fotoğraf? Tamam. Ben Memoli'ye fotoğraf çekeyim. Ondan sonra buluşalım.
Merdivenlerdeyiz. Şöyle denize son kez bakıp yavaş yavaş eve geçeceğiz. Ve günün yemeği hazır. Şöyle göstereyim sizlere. Karnıyarık ve yanında olmazsa olmazı tabii ki de tereyağlı pilav. Şöyle karıştırdık onu da. Düdüklüde de mısır pişiyor. Şimdi hemen bunları şöyle bir güzel servise çıkaralım. O zaman bizlere afiyet olsun. Günü bu güzel bardaklarla, çayla sonlandıralım dedik. Gerçekten çok güzel bunlar. Anne bunları English Home'dan mı almıştın?
Evet.
Ama gerçekten zaten English Home kokuyor. Çok güzel. Altı da şöyle arkadaşlar, yine aynı şekilde desenli. Bu güzel bardaklarla içelim. Annem dedi hangi bardaklarla vereyim? Ben de bunları seçtim. Hemen şöyle çayın yanına koymalıkta çerezimiz var, bisküvimiz ve lokumumuz var. Şey mi unuttuk? Ha, kaşığı.
Kaşığı. Bu da İngiliz.
Ha.
Ama kapağını kırdım.
Kapaklı mıydı?
Evet, çok güzeldi.
Ha, ama böyle de güzel. Olsun. Ve yavaş yavaş videoyu sonlandıralım arkadaşlar. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Hava gerçekten çok sıcak, aşırı derecede nemli. Yani insan burada gerçekten çok terliyor, çok sıcaklanıyor. Şöyle birazcık balkona çıkalım dedik. Hemen bunları alıp balkona çıkacağız. Günlük paylaşımlarım için Instagram adresim Selma'nın Huzurlu Evi. Aşağı yorumlar kısmına sabitlediğimde direkt ulaşabilirsiniz. Düzenli olarak günlük paylaşım yapmaya çalışıyorum orada da. Kanalıma abone olup videomu beğenip beni desteklerseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyoruz hepinizi. Görüşmek üzere.